Eyüpsultan Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ekipleri okulların açıldığı ilk günden itibaren yirmi ilköğretim okulunda okul giriş ve çıkış saatlerinde görev başında. Şu anda trafiğin en yoğun olduğu noktalardan biri Karadolap Mustafa Kemal İlkokulu'nun önündeyiz. Okul çıkış saatinde arkamda da görmüş olduğunuz gibi Zabıta Müdürlüğü ekipleri çocukların can güvenliğini ve trafik akışını sağlamak amacıyla büyük bir titizlikle çalışıyor.
Bence gayet mantıklı bir karar çocuklar için, güvenliği için. Biz zaten veliler burada e, toplu kalabalık halde bulunduğumuz zaman bir de arabalar sıkıştırdığı zaman çok zorlanıyoruz. Çok iyi oldu.
Güzel bence, mantıklı bir hizmet. Güvenli bir şey yani çocuklarımız için de biz veliler olarak da yani memnunuz.
Çok güzel, çok beğendim valla.
Güzel bir hizmet, güvenli bir hizmet. Duyunca seviniyoruz ya.